Merhaba arkadaşlar. Hani böyle havalı YouTuber'lar olur ya, şöyle başlar.
Merhaba arkadaşlar. Ya söyleyeyim, hiçbir şey anlaşılmadı.
Evet, biz genelde story yapıyoruz. İlk defa falan siz beni böyle başlatırken ilk videoyu gördüğünüz için bize benim güzel bir sloganım var. MKKS eğlence bölümü bizde diye bir slogan. İsterseniz siz de slogana katılabilirsiniz. Aynı anda.
MKKS
MKKS eğlence serüveni bizde.
Eğlence.
Ha, bilmiyor musunuz?
Kim arıyor lan bizi?
Ali arıyor olmasın?
Alo?
Ya beni belirtmeyin.
Ah, müdürmüş.
Evet, tahmin ettiğimiz gibi. Arkadaşlar yeni bir kamera aldım. Bakın. Kıskanın, kıskanın.
O benim kameram.
Neyse hadi gidelim. Bugün arkadaşlar
Okulda bir gün kalma challenge. AVM'de kaldığımızı beğenmiş miydiniz bilmiyorum ama gene de çok beğenilmişti diyeceğim. Çünkü her YouTuber öyle diyor. Çok beğenilmişti. O yüzden böyle bir şey yapacağız ve neden uzun zamandır video çekmiyoruz? Çünkü bursluluk sınavlarımız vardı falan filan. Çok doluyduk biraz.
bir de biz videoyu çekiyoruz, göndermiyoruz. Mesela şey, hani operasyon diye bir video var ya hani bir 5 yıldızlı özel videosundan, otel videosundan bir önceki hani ben orada şey yapıyordum.
Evet.
Banka soyuyorduk işte. O bölümü normalde ben kaç ay önce çekmiştim biliyor musunuz? Tam 3 ay önce çekmiştim. Fakat ben editlemeden gönderdim. Çünkü ben bilmiyordum editlenmedim falan.
Neyse hadi gelin gidelim, dur.
Oy hadi.
Ablam nerede? Ablam valla şeye gönderdim. Söylemesi.
Pazara. <laughs>
<laughs> Evet, pazara gönderdim ablama. Aa, kredi kartım. Neyse şimdi geri gelir. Çabuk kaçalım. Sizin burada olduğunuzu bilmiyor.
Ha, o zaman gidelim.
Durun.
Evet.
Bana bir bakmasanıza.
İğrençsin King ya. İğrençsin. Neyse hadi.
<laughs> Evet, gidebiliriz.
Evet. Çok önemli bir işti kesinlikle.
Evet, aynen öyle. İşte, hadi gidelim o zaman. Evet, geldik arkadaşlar şu anda.
Arkadaşlar normalde
Siz ne yapıyorsunuz? Okula kamera getirmek yasak yalnız. Allah kahretsin, Asma'ya yakalandık. Ne yapacağız? Şimdi bakın.
hayır, onun adı Kira Kira.
Yok, Asma oldu onun ismi. Bak canım. Çekmemize izin ver de gidelim. Size öğretmeni söyleyeceğim yalnız. Böyle bir şey yapmaya hakkınız yok.
Gerizekalı ya. Gidelim şuradan Kingo.
Senin dolabına baksana bir.
Salak be. Ay gelecek. Baksana saçına. Çok tatlı. Evet. Şimdi biz burada ders işleyeceğiz.
<gasps> Yoksa
Ne?
bu kim? Bu kim lan?
Pardon, kim bu?
Bu kim? Bu kim? Ay bu ikisi de kim? Sen değilsin.
Ama boş ver be. Hadi girelim sınıfa. Geçelim oturalım oraya. Değil mi?
Evet hadi gelin. Ay bugün okula kimse gelmiş. Evet koronavirüs nedeniyle tüm okul gelmedi bugün. Ne? Evet çocuklar bugün fen yapacağız. Şimdi açı ölçer. Yarın açı ölçerlerinizi getirin. Hocam dün de açı ölçerlerinizi getirin demiştiniz. Onu boş verin. Bakın. Açı budur. Ne? Arkadaşlar acaba buraları geçsek mi ya?
Aynen kanka. Bence geçelim ya. Çok sıkıcı.
Evet çocuklar.
Dersimiz bitmiştir artık.
Ve bu da magma. Oley!
Sen derse bile girmedin salak. Neyse hadi git. Gidelim. Ya zaten bütün dersler bitti ya, çok sıkıldım.
Hani biz okulda kalacağız ya.
Evet.
Yani kalmalıyız.
Evet.
Neyse azıcık biz gidelim.
Bu arada bu bir ilk oldu. Hatırladığınız gibi hiç okulda kalmamıştık bildiğiniz gibi, değil mi?
Evet, aa bak ağır almış.
Evet. King duydun mu? King. King. King!
Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Pardon Kingo, Kingo. Şimdi Kingo. Maalesef öğretmenler bize yakaladı. Şu anda başladı durmamızı istiyorlar.
<laughs> Ne? Ay şaka yapıyoruz tabii ki de. Bak.
Niye onu çöpe attın King?
Hala orada yaşıyor. Neyse. Neyse gelin ilk defa okulda tek başımayız.
Evet, bütün herkesin unuttuğu beslenmelerin hepsini yiyebiliriz mesela. Evet. Yiyemiyoruz. Yiyebiliyoruz, evet.
İşte Aysma'nın günlüğü. Merhaba. Ben Aysma. Bu kedilerle çok iyi zaman geçirdik. Ayrıca ay okumayın devamınızı sakın. Starbucks.
Lan bu ne lan? Çok sapıkça şeyler yazmış.
Dur şuna bakayım. Ben Aysma bugün helal çok iyi vakit geçirdik. Ayrıca kız arkadaşım. Ne? Allah'ım. Bunları unutalım.
Üzgünüm Ayşman.
Hadi gidelim.
Ayşman. Aa dur.
Aa, evet. Olur, müdürün masasına gidelim mi?
Notlarımızı değiştirelim mi? Ama dur, ondan önce hep merak ettiğim bir şey vardır.
Evet.
Şu dolapta ne var? Ya da şunu açarsak ne olur?
Ben gidiyorum. Ha, gelsenize.
Hayır hayır. Hayır hayır gitmeyin.
Ya gitmiyoruz.
Oraya gireceğim. Hayır. Ya. Allah'ım bu ses ne?
O ne lan?
<laughs> Hayır.
Lan ateş mi ediyorlar? <laughs>
Ne oluyor?
Ha. Baksanıza. Bunu görmemiş olun. İğrençsiniz ya. Hadi gidelim.
Işıklara ne oluyor?
Işık niye çalıyor? Şarkı niye çalıyor ki?
Bir anda tüm ışıklar söndü, baksana.
<laughs> Zaman ilerliyordu. Ya sallama ya. Boş ver hadi. Hadi gir gir gir.
Dur, az önce ay ve güneş yan yana mı geldi? <gasps> Ah, lan bu oluyormuş.
<laughs>
Buranın ışığını nasıl açacağız? Aha düğme burada.
Hadi bakalım. Şimdi bütün notlarımı değiştiriyorum.
Aa, elektrikler gitti ya.
Boş ver hadi. Her hepimiz D aldık.
Şş, bakayım şuraya.
A aldık.
Dur bir bekle bekle, daha bakmadık ki. Aha bakayım şuradan. Bekle. Çık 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 çık. Bip bip. Evet evet hadi şunu ya.
Ya bilgisayar dövüyor mu ya?
Hadi.
Bitti.
Aa bitti. Şunu sen yap kendin gidiyor. Hep dinlen 100 almak istemişim. Evet bitti.
Ben önceden yapmıştım ama yine de yapayım. Benim o kadar yapmama gerek yok aslında. Benim çünkü notum 100 B artıydı.
Bekle. Allah. O çok ses çıkarmamıştır umarım.
Ha, uyansana. <gasps> O ses de ne?
Ya. Lan ışık nasıl açıldı? Nereye saklanacağız?
Kapat, kapan, kapan. Şimdi oğlum ben buraya gir.
Kapanmıyor.
Hayır, kapandı.
Bekle. Bekle görecek.
Ha? Ay bu ne ya? Kamera bu. Boş ver be bana ne? Ben uyuyacağım artık. Galiba dışarıdakiler cam atmıştır falan ya, ben gidiyorum.
Şş, King gitmiş mi?
Gitmiştir gitmiştir ya.
Ben King dedim ama.
Boş ver.
Ay ay.
Sonunda kamera nerede ya?
Kameramız oh, şurada.
Hı, buldum. Kaybolsaydı onun canını okurdum ya. Kaç dakikadır video çektiğim hakkında hiçbir fikrim yok.
Aa bak kahve.
Ha kahve.
Süperdi.
Hadi gidelim artık be. Saat kaç? Aa dur. Saatimizi doldurmuşuz.
Saat gece 2. Bak, ben bir asansörü çağırayım. Dırın. Ne? Dırın. Dırın. Niye çağırmıyor ya bu? Niye açılmıyor bu?
Allah kahretsin.
Aa hayır. Şimdi hatırladım. Bu okulda saat 12'den sonra elektrikleri kesiyorlar ki boşuna boşuna elektrik harcanmasın diye.
Elektrik odası bir alt katta.
Oh hayır.
Dur. Burası balkonlu. Ya bu şeyi niye kısmıyorlar ya?
Bu şey nasıl çalışıyor ki?
Aa, aslında iyi tarafına bakalım. Bütün bubble tea'ler bizim.
Ha.
Zaten bu arada bir elektrik bölümü var gizli bir yerde. Bilmiyorum ama tam olarak nerede. Aa bak burası işte. Burada bir yerde. <gasps> Türkiye bayrağı gördüm az önce ya. Neyse. Hadi gidelim. Bütün bubble tea'ler benim.
Hadi gelin oturalım o zaman.
Yani en azından yarın olana kadar bekleriz.
When it is later. Ne bakıyorsun canım? Ay, çok güzel bunlar değil mi?
Hiç bitiresim gelmedi. Dur, cheesecake'i yemedim daha. İki tane cheesecake'im var benim. Ay çok güzeller. Meyve suyum da hiç bitmiyor. Bence bunu yapmak en iyisiydi değil mi?
Aynen öyle.
Ama sabah bizi gördüklerinde pek iyi olmayacak.
Hey çocuklar. Hey, hey merhaba. Burada kimse olmadığından eminiz değil mi? Tabii ki de eminiz yani. Kim olabilir ki? Aa, dur. Yoksa bu...
Yok. Efendim yalnız burada kimsenin olma olasılığı yok.
Yani mantıklı. Değil mi? Şirketlerin başkanı değil mi?
<laughs> Evet.
CEO.
Şuralara bir bakayım. Burada çalışan kişi kim? Benim efendim. Bunu kim yaptı? Ben efendim. Tamam. Bu kedi kimin? Benim efendim.
Kedi değil o, köpek. Bir de benim.
Ya. Burası gayet güzel. Peki ya balkonda ne var?
Sıçtık.
<laughs> Allah, ne yapacağız? Koy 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 koy. <laughs> Allah, şimdi yaptık, şimdi yaptık, şimdi yaptık, şimdi yaptık.
Ben şuraya giriyorum valla. Beni bulanlar varsa aşağı atlarım bak.
Acaba ne yapacağız? Ha, şuraya geçsek bizi görürler mi camdan?
Yok hayır. Yani olanak yok.
Aa, ama ben gel bakayım. Gayet güzel. Ay, şimdi yanlık geliyor.
Benim kişim geldi.
Eğer yalnız burada kesinlikle kimse yok. Aa! Ne yapıyorsun? Şşş. Sus, sus. Sakın bizim burada olduğumuzu söyleme. Hala aynı.
Yalnız benim babam şirket sahibi. Ben onunla öyle konuşamazsınız. Bir de o benim babam bir kere.
Estar.
Evet.
Sanırım o senin baban değil. O senin baban da böyle beyaz değil miydi?
Aa doğru. Saçı benziyor sadece. Sen geç şimdi oraya. Çalışan geç. CEO. Benim babam CEO ama. Yani sana ne?
Ama bak şimdi senin fotoğrafını çekeceğiz. Bak kamerada birisini göstermek istemiyoruz. O kadar çirkinsin ki.
King nerede ya?
King? Ben. Aa!
Ay korkuttun beni King. Neyse onlar gidiyoruz şimdi. Sen de git.
Bir ses mi duydum ben?
Ah bizim çalışandır. Baya baya kendi kendine konuşuyor.
Ben gidiyorum. Yalnız şurada 3 tane çocuk var.
Ben aşağı atlayacağım, tamam mı?
Hadi görüşürüz. Hadi bir anlaşalım.
Ben de atlıyorum zaten iki kat.
Aa! Bak şimdi bakmış. Hey, hey orada ne oluyor? Hani yok ama
Ah demiştim biraz delidir kendisi.
hayır efendim, lütfen bana inanmanız lazım burada. O siz...
O koskoca CEO. Ben de senin müdürünüm. Doğru dürüst konuş. Bize dürüst olman lazım, tamam mı? Bizim aklımızı dağıtıp maaş mı alacağını zannediyorsun?
Sizi yakalayacağım.
Ha, kimle konuşuyorsun ya? Giderim misyo. Değil mi? Neyse, okul kontrolümüz bu kadar.
Okulunuz gayet güzel.
Teşekkürler.
Bir tek şu çalışanı belki attırabiliriz.
Evet, biraz kafası dağınık.
Ama lütfen hayır beni. <sighs> Sinirimden gitar çalacağım.
Ukulele o. O ukulele.
Güzel günlerim mahvoldu gitti ama yine de mutluyum ben. Güzel bir işim vardı da güzel, şimdi oradan bulacağım. Ne güzel bir işim var.
Onlar sonsuza kadar benim düşmanım.
Güzel bir evim var. Fakat o pislik aklına koyup Kingo Star.
Bip. Onlardan nefret ediyorum.
Star King Kingo. Onları bu okuldan attıracağım.
Attıracağım. Bence onlar tam bir salak üstü ve bence okumaya değil işimi bıraktırmışlar diyeceğim.
Bip. Hiç de öyle değiliz bence.
Salaklar, aptallar, benciller.
Bip. Bana öyle diyemezsin asla ama asla.
Müzikalimi ortadan bölüyorsun. Salakça konuşmayı bırak, biz güzel arkadaşlarız. Sen salak, aptal ve mal bir insansın. Kendini müdür zannediyorsun.
Evet, bir şey zannediyorum.
CEO falan zannediyor. Bence sadece bir çalışansın, ayda 5000 lira kazanıyorsun.
Neyi var yani 5000 liradan ekonomi süper her şeyi alıyorum. Sen hiçbir şey kazanamıyorsun. Bir de kendine bak, 30 lira kazanıyorsun.
Gerizekalı gerizekalı konuşmayı bırak. Benimle konuşurken ilk önce düzenine bak. Benimle konuşurken çalışan gibi konuş ve ben bir öğrenciyim, saygını unut.
Aa! Seni geberteceğim. Çocuklar, sizi attıracağım. Mutlaka ne olursa olsun. Sizi öldüreceğim.
MKKS çalışır.